Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır YouTube'a içerik üretmiyordum. Dedim ki sen daha yeni açılmış, daha kırk altı abonesi olan e, minik bir kanalsın dedim. Kendine gel dedim. Sen YouTuber olma yolunda yürüyen küçük bir YouTuber'sın dedim. Can arkadaşımın terimiyle. Selamlar olsun kendilerine de. E, her neyse, bugün böyle gameplay tadında W W E All Stars'ı inceleyeceğiz, bakacağız. Dün indirdim diyeceğim. Daha yirmi dört saat bile geçmedi. Ama harika bir oyun. Muhteşem bir oyun. Güzel bir oyun. Yani ee, tabi o zamanın teknolojisine falan bakarsak yapay zekası bence fena değil. Falan filan yani. Sesini kısıyorum. Arkadaşlar sesi çok çıkıyor biliyorum. E, telif de yemek istemiyorum. Şu anda köydeyim. Yorum almak için söylemiyorum, ciddiyim. E, herhangi bir içerik isteğiniz varsa veya başka bir videonun devamının gelmesini falan istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Artık oyunumuza geçelim. Arkadaşlar All Stars diyor ama sanki böyle bütün yıldızlar da yok gibi oyunda. Ama tabi e, şurada şeyler de var. Looket'lar var. Orada artık ne var ne yok orasını bilemeyiz. Mesela ben Batista isterdim derken şu sanki Batista'ya benziyor ha. Olabilir mi? Her neyse, biz kendi şu anda olan karakterlerle konuşalım. Steve Austin var. Roddy Piper, e, Rick Steamboat var. Randy Savage, Bret Hart, Hulk Hogan, Andre the Giant, Ultimate Warrior, Jake Roberts falan filan. Başka The Rock var, Dwayne Johnson. Hepimiz severiz diye düşünüyorum. Ee, Hızlı ve Öfkeli sekizde mi oynamıştı? Birkaç tane daha filmi var. Arkadaşlar dediğim gibi telif yemek istemiyorum. O yüzden sesini açmayacağım. Çok güzel de bir spikeri var. Triple H var, Big Show var, John Cena var, C M Punk var, Sheamus var, John Morrison var, Rey Mysterio, Kofi Kingston, Undertaker ve Randy Orton var. Arkadaşlar gelişine karakter veriyor şu randoma bastınız mı? Bir de Create Superstars. Kendiniz bir tane süperstar, süper bir yıldız oluşturabiliyorsunuz. Arkadaşlar biz Rey Mysterio ile oynayacağız. Güzel bir altı yüz on dokuz çekeceğiz. Kime çekeceğiz? Kime çekelim? Arkadaşlar bunu bir seri haline getirebiliriz. Böyle gameplay'ini falan istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Mesela bunun içinde modları var. Ondan oyna, bundan oyna diyebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapmaya çalışırım. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Triple H'e karşı oynayalım. Zamanınızla fazla harcamak, fazla harcamak istemiyorum. Direkt bitirmeye oynayacağım arkadaşlar. Yani böyle e, biraz da oyunu yorumlayalım. Hem oynarken hem de konuşalım.
Arkadaşlar oyun tamamen e, SmackDown versus. Raw iki bin on serisinden, yani P S P'de iki bin on'da oynamıştık. Tamamen böyle soyutlanmış gibi. Yani böyle daha çok ringin ortaya çıkarılmaya çalışıldığı, slow motion'ların, ringdeki slow motion'ların ortaya çıkarılmaya çalışıldığı, güzel, şiddetin minimalize edilmeye çalıştığı bir oyun. Galiba aynen bu şekilde PlayStation dörtte de, PlayStation dördün maalesef olmadığı için. Ama yarın öbür gün belki olur. Kutu açılımı falan çekeriz. Ne güzel olur değil mi? Ee, her neyse. Fazla hayal kurmayalım şu anda. Ee, W W E Playground var galiba da. PlayStation dörde özel uygulanmış. Steam'de falan satılıyor mu orasını bilmiyorum. Videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada güzel bir dayak yedik. Bir güzel daha dayak yedik. Arkadaşlar avatarımızın altında görüyorsunuz. Şu anda şey var. Ee, böyle mavi bir yıldız var yanıp sönen. O bizim özel bir gücümüz. Süper özel güç var bir de. O zaten altı yüz on dokuz oluyor. Mesela e, Randy Orton'da da R K O tarzı bir
Over here. He said, your winner, Randy Orton.
şey. Özel güçlerimizden biri bu. Avatarımızın solundaki de üstüne F yazan, o da süper özel gücümüz. Ha, bu isimleri ben veriyorum tabi. Oyunda en saçma şeylerden biri şey olmuş yani. Dediğim gibi o zaman yapay zekasıyla falan bu zamanki bir değil ama mesela W W E, e, SmackDown versus. Raw'da şu şeylerin, şu köşelerin üstüne çıkıldı mı mesela kurtulabiliyordunuz ama onda kurtulamıyorsunuz kolay kolay. Ben mesela yani varsa bile ben bulamadım daha kurtulma yöntemini. Bir de şunu göstereyim. Arkadaşlar özel güç kullanmak için ya kare eksi ya da üçgen yuvarlağa basacaksınız. Süper özel gücümüzü aktive etmek için ilk önce L'ye basacağız. Ardından kare ve X'e basacağız aynı anda. Ama onun için biraz zaman gerekiyor. Şu anda zamanımız olmadığı için rakibimizi ilk önce yere düşürmemiz gerekiyor. Şu anda süper özel gücümüz tamamen doldu. Artık aktive edebiliriz. Demin de doluydu. Yani beklememin sebebi e, onun için bir zaman geçmesi gerekiyor. Artistlik falan yapıyor o sırada karakterimiz.
Yani oyun dediğim gibi e, çok güzel. Yani bence tabii. Bunun kesinliği yok. Nesnelliği yok. Şu anda Triple H'in özel gücü var. Fazla yaklaşmayalım. Şu anda altı yüz on dokuzumuzu çekebiliriz. Evet, şu anda yaptık. Bunu e, merakımdan ve yorum kazanmak istediğimden dolayı soruyorum. Sizin en sevdiğiniz W W E güreşçilerini lütfen yoruma yazın. Ben en çok Rey Mysterio'yu severim. Mysterio tabii o. Mysterio değil. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımdaki diğer içeriklere bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi istediğiniz bir seri varsa veya bir video belirtebilirsiniz. Şu anda köydeyim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun. Zilleri de açarsınız. Yeni video attığımda haberdar olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere.